Milletvekili. Buyurun Sayın Loğoğlu.
Sayın Başkan, <clears throat> değerli milletvekilleri, gündemimizdeki yasa teklifiyle Türkiye'nin geleceği karanlığa mahkum edilmeye çalışılıyor. Bilinmelidir ki Cumhuriyet Halk Partisi buna izin vermeyecektir. Cumhuriyet Halk Partisi ayrıca Türkiye'nin geleceğini geçmişte arayan bir ülkeye dönüşmesine de izin vermeyecektir. Fakat ben burada bir başka alandaki eğitim noksanlığından söz etmek istiyorum. Ee, dış politika, diplomasi alanındaki eğitim noksanlığından bahsetmek istiyorum. Ee, bunun en son e, örneğini de e, Sayın Başbakan'ın İran ziyareti vesilesiyle e, yaşadık. O konuya kısaca değinmek istiyorum. Sayın Başbakan'ın İran ziyareti sonuçları, sonuçları itibariyle tam bir fiyaskodur. Bir ortak bildiri dahi bu ziyaret neticesinde yayınlanamamıştır. Üstelik bu ziyaret sırasında Türkiye küçük düşürülmeye çalışılmış ve İran tarafından Türkiye'ye butik devlet muamelesi yapılmıştır. Takip etmişsinizdir. Ahmedinejad dün sağlık gerekçesiyle Sayın Başbakan'la görüşmesini ertelemiştir. Sayın Başbakan da bu nedenle İran'da bir gün daha fazla kalmak durumunda kalmıştır. Fakat aynı Ahmedinejad aynı gün, yani hasta olduğunu beyan ettiği gün Türkmenistan'dan bir heyeti kabul etmiş ve bunun fotoğraflarını, resimlerini boy boy internette yayınlamıştır. Fakat bu da yetmemiştir, bu da yetmemiştir. Dini lider Hamaney, Sayın Başbakan'ı ayağına çağırarak Meşhed'e davet etmiştir. Laik bir devlet olan, en azından anayasamıza göre hala laik bir devlet olan Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı kalkıp Tahran'dan bir ülkenin dini liderinin ayağına gitmiştir. E bunu nasıl izah edersiniz? Bir e, Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanının davranışı olarak bunu sizin takdirlerinize bırakıyorum. Tabii bu davranış çok şaşırtıcı da değildir. Çünkü aynı ülkenin Dışişleri Bakanı Güney Kore'de bir devlet başkanının, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın parmak işaretiyle yanına çağrılan bir ülkenin başbakanıdır. Dolayısıyla hem başbakan hem Dışişleri Bakanı demek ki bu davranışlara alışık hareket etmektedirler.
Şimdi bunları şöyle bilelim. İran'ın bu davranışlarının hiçbiri tesadüfi değildir. İran fevkalade ince bir diplomasi uygulamakta ve Türk Başbakanını önce bekletmekte, sonra İran içinde dolaştırmakta, sonra da hiçbir açıklama yapmayarak ziyaretin sorunsuz kaldığını bütün dünyaya ilan etmektedir. Burada her yerde sesini yükseltmesini gayet iyi bilen Sayın Başbakan'dan hiçbir ses çıkmamıştır. Her yerde gürleyen Sayın Başbakan bu konuda sessiz kalmıştır. Oysa yapması gereken, yapması gereken, yapması gereken Sayın Başbakan'ın bu konuda Türkiye'ye dönmesiydi. Fakat bunu da yapmamıştır, buna da cesaret edilmemiştir. İran bu davranışlarıyla diyor ki Türkiye'ye, Suriye konusunda yanlış yapıyorsun. Suriye konusunda Kofi Annan planı bütün uluslararası toplumdan destek görürken sen bu girişimin içini boşaltmaya çalışıyorsun. Ayrıca diyor ki İran, Kürecik'teki radar istasyonuyla sen benim güvenliğimi tehlikeye atıyorsun, İsrail'le işbirliği yapıyorsun, biz bunu kabul etmiyoruz. Mesajlar İran tarafından budur. Sonuç olarak Erdoğan, Sayın Başbakan Erdoğan, e, İran'dan eli boş dönmekte e, ve hiçbir tepki vermeden e, oradan e, dönmekte. E, bu konunun eğitimle ne ilgisi var diyeceksiniz. Ben tekrar bunu eğitime bağlayacağım. A K P'nin dış politikası daha önce bütün durumlarda olduğu gibi bu İran ziyareti vesilesiyle yine sınıfta kalmıştır. Hepinize saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Loğoğlu.